Evet, evet,
Gerekiyor. Şimdi ben şöyle, benim elimde var bir broşür var, şöyle bizi izleyenlere de göstermiş olayım.
evet,
Burada aza heyetini görüyoruz fotoğraflarıyla birlikte. Aza heyetinden de biraz bahsedelim.
evet,
Tabii bazı işler bir kişiyle yapılmaz.
evet.
Ekip çok önemli. Neye göre belirlendiği çok önemli.
Ekip çok önemli. Şimdi bizim ekibimizde daha çok esnaf.
Siz neye göre belirlediniz? Hı hı.
Daha çok esnaf. Çünkü bu işi muhtarlığı layıkıyla yapacak olan esnaftır. Yani muhtarlıkta illa yabancı dil bilip, ne bileyim iki tane üniversite bitirip veya atıyorum işte akademisyen olmana gerek yok yani.
Hı hı.
Esnaf bence bu işi esnafın daha iyi yapabileceğine inanıyorum ben. Ekibimizdeki arkadaşlarımız da zaten Balçova'da tanınmış esnaflardan. Bu şekilde evet,
Evet, ekranı da yansıttı şu an arkadaşlarımız. Hem bir tarafta aza heyeti var, hem de bir tarafta onu da yansıtmışlar.
evet,
Sizin Onur Mahallelilere bir seslenişinizle başlıyor. Ondan sonra yapılacak faaliyetten de az önce zaten bahsettik. Bazılarını görüyoruz. Benim dikkatimi çeken Sevgi İzi projesi var.
evet.
Sevgi İzi projesi nedir?
Bu Sevgi İzi projesi ben yıllar evvelinden bir kanalda izlemiştim. Sevgi İzi projesi bu özel çocuklarımız var, özel insanlarımız var.
Evet.
Mesela bu özel insanların çocukları veya büyüklerimiz, bireylerimiz yani öyle söyleyeyim. Bunlar dışarı çıkamıyor. Çıktıkları zaman kaybolur tehlikesi geliyor başlarına.
Yani Alzheimer gibi, belki Down sendromlu, zihinsel engelli çocuklar.
Alzheimer gibi, evet, Down sendromlu, Alzheimer'lı, evet. Bunlar için mesela bir çalışmamız olacak. Anlaştığımız, görüştüğümüz birkaç tane dövmeci var. Bu dövmecilerle bunlar bir kod yapacağız. Ellerin içine, üstlerine bir kod yapacağız. Sayı belirleyeceğiz. Yani bir şeyi belirleyeceğiz. Bunu da biz emniyetle istişare yaparaktan emniyete bildireceğiz. Bu çocuklar dışarıya çıkıp kayboldukları zaman veya büyüklerimiz kaybolduğu zaman anında bulunabilsin diye böyle bir projemiz var bizim. Bir de ayrıca sıfır atık projemiz olacak mesela.
Hı hı.
Bunu var ama yaygınlaştırmak istiyoruz mesela. Askıda ekmek projemiz var. Bunu da insanları rencide etmeyecek şekilde yapmak istiyoruz.
Hı hı.
Yani isim isim yayın yapmadan belirli bir şekilde yapmak istiyoruz. Anlaştığımız birkaç tane fırınlar var. O fırınlar doğrultusunda atıyorum işte Ali abi senin işte yukarıda 3 tane ekmeğin var. Bilgin olsun, her gün gidip alabilirsin. Veya işte başka bir insanın aynı şekilde gidip oradan alabilirsin. Ama onları rencide etmeyecek şekilde. Çünkü sonuçta bir ekonomi krizinin içerisindeyiz. İnsanlarımız zaten çok sıkıntılı bir dönemdeyiz şu anda. O yüzden böyle bir projemiz var. Onları da rencide etmeden
Şimdi tabii herkes de sizin kapınızı çalacak.
Evet.
Müşkül olanı da kapınızı çalacak. Yani aday kim seçilirse seçilsin. Derdi olan da kapınızı çalacak. Bir şey isteyen de kapınızı çalacak. Bir de zannediyorum ki ulaşılabilir olmak vatandaş için çok önemli.
Evet. Ulaşabilir olmak. Evet, evet.
Çünkü biz sizle yayın öncesinde sohbet ettik. Yani gözlemlediğimiz ve yine bizim de aileyle bir araya geldiğimizde konuşulanlar hep şöyledir.
Evet.
İşte X kişi muhtar adayı olmuş ya da işte B kişisi muhtar adayı olmuş. Nasıl ulaşacağız? Hadi muhtar yaptık, nasıl ulaşacağız kısmı vatandaşta çok önemli bir yer ediniyor diye düşünüyorum.
Evet, evet, evet.
Bir yeri, bir mekanı olması bir insanın, ulaşılabilir olması daha doğrusu onu avantajlı kılar mı sizce?
Evet. Evet, kılar. Esnafım zaten muhtarlık olan bölgede esnaflık yapıyorum. 7/24 zaten ulaşılabilir bir muhtar olmak zaten bunu gerektiriyor. Ben zaten sabah saat 7.30'da ayağa bir kalkıyorum. Akşam saat 12-1'e kadar ayaktayım. Yani evimden haricinde gittiğim birçok yer var mesela. Birçok insanla oturup çay içmişliğimiz oluyor, yemek yediğimiz oluyor, misafirliğe gitmiş oluyoruz. Yani benim 7/24 telefonum zaten açık. Hiçbir şekilde kapanmıyor.
Telefondan ulaşamayan 7/24 mekandan da ulaşabilir diyorsunuz.
Bana ulaşamayan, bana tabii. Bana ulaşamayan zaten biz Balçova'da 4 kardeşiz. Aynı zamanda bunu da söyleyeyim. 4 kardeşiz. Yani bana ulaşmaması mümkün değil. Ama kardeşlerimin içinden bir tanesine bile ulaşmış olsa gece yatmış olsam gene kalkarım yani. O şekilde hizmet için adaylığımı koydum. Öyle.